Hey ya.
Yapmadım.
Oğlum arkadan çarpmışsın duran arabaya.
Birden durdu.
<laughs> Birden durdu.
Abi %60 yakıtla gelmiş, babam tüm Ford'ları satılığa çıkartmış.
Ben o zaman bir dakika, ben o zaman seni aradım.
Adam Ford'dan soğuttun lan.
Ben o zaman seni aradım.
Abi fotoğrafları çekiyorum, ilana koyacağım.
Beni de aradı, ne diyor biliyor musun? Abi diyor ben seninle giderken kaç yakıyordu? Dedim oğlum 31-32 yakıyordun. Abi diyor ben burada galiba biraz fazla yakıyorum. Bir de söylemiyor ne yaktığını.
Beni arıyor.
Biraz fazla yakıyorum.
Diyor ki yakıt diyor %60'a çıkmış. Diyor kaldırıma çıkarttım. Diyor ne yapıyorsun? Diyor ki mazot gelsin.
Gülmekten ölürsün. <laughs> Sevgili gibiler.
Emre Özkan.
F-Max'ta gidiyor. Maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Geleceğimden parlak bir şey varsa o da jantlar abi.
Aynen baba. Neyle siliyor onları Tanju? Sevgiyle mi?
Abi ben sevgiyle, kendi sevgimi katıyorum içine.
Diyorsun. Baba sen bu şapkayı ne zaman çıkaracaksın kafandan ya?
Var 15 tane, her gün değiştiriyorum.
Saç mı yok la kafanda? Ben de saç ektireyim sana.
He?
Senin kafanda saç yok ya, ben de sana saç ektireyim. Gel.
<laughs> Seni buradan engelliyorum.
<laughs>
Kaybol git buradan.
Yalan ama. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi sen de.
Hadi görüşürüz.
Yengeler karıştı. Soru cevap çeksene. Soru cevap. Ne var ki? Neredesin abi? Araban kaç kilometrede? Abi yerler kurudu, gidebilirsin. Yok kankam, yağmur yağdı, gitmiyorum ya. Hayattaki şansım ya. Düzce aleykümselam. Betonun olayını anlatsana abi. Hangi betonu kanka? Samsun'un yağışlı kardeşim. Ayhan Gıcır, seni engelliyorum. Ya Mesut abi. Vallahi yanlış yapıyorsunuz ha. Vallahi yanlış yapıyorum Mesut abi ha. Ayhan Gıcır, seni engelliyorum buradan. Sen git mezar taşı taşı. Senlik bir durum yok.
Bakıyordum, canlı yayınımı izledim.
Rüyanda beni mi gördün Emre Özkan? Dudağın uçuklamış.
Hastayım bu ara, rahatsızım biraz.
Bekle bir dakika ya. Ses geliyor mu?
Evet.
He, rüyanda beni mi gördün dudağın uçaklamış?
Evet seni gördüm. Yağmur yağıyordu, üzüldüm dedik, koşa koşa nasıl yürüyecek.
Yine saç baş ektirir, ben sana orta bıyık ektireceğim.
İhtiyaç kalmadı, farkındaysan doluyor bak bu aralar.
Buraların doluyor bak farkındaysan.
Mesut abi aleykümselam abi hoş geldin.
Sen şimdi yağmur yağıyor diye yürümüyor.
Sen gittin Ege geldi başıma belaya.
Yağmur yağıyor diye yürümüyor mu?
Yemin ederim yürümüyorum.
E ne yapacağım? Bekleyeceğim mi sabaha kadar?
Pardon ya, kamerayı yanlış yere tutuyormuşum.
Ben seni biraz sonra göreceğim. Bak güleceğim sana. Özellikle hikayene güleceğim senin.
Efendim?
Senin hikayene özellikle güleceğim, güleceğim.
Kemal abi hoş geldin. Neye güleceksin? Yağsın gene yıkarım. Sen her gün duş almaktan bıkıyor musun?
Tamam. Yo.
Bir gün öleceğiz, diğer gün yaşamıyoruz mu?
Tamam doğru.
Bardak kırık diye su içmekten vazgeçtin mi Emre Özkan?
Yo silahıyla içerim. <laughs>
Daha ne abi? Yağsın, yağdırana şükür olsun. Ben gene yıkarım.
Ama şöyle bir şey var. Sana hala mesaj gelmediği için bu şekilde. Mesaj gelirse yağmur...
Bak korna sesini duyuyor musun?
Tamam duyuyorum.
Ben bu mesleği yaparken dedim ki gün gelecek 81 il beni sevecek, ben hala seni seveceğim, sevecek. Gün geldi 81 ilde arandım, gün geldi 81 ilde sevildim. 10 arabadan 5 tanesi korna çalmasın bu mesleği bırakacağım dedim.
Doğru. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Millet saç baş ektirir, ben sana orta bıyık ektireceğim.
Ne, git hadi ya benim bıyıklarım çok şekil.
Bıyıkları bir şekilde önüne çekil.
Hani beni ne zaman götürüyorsun ya? Hep kendin kaçıyorsun gidiyorsun.
Senlik bir durum yok Emre kardeşim. Sen geldiğin zaman yağmur yağıyor. Sen oluyorsun. Hayatın boyunca eline bez mi tuttun?
Yo kovayı getiriyorum. Hortumu tutuyorum. Daha ne istiyorsun?
Sen aynı bu tanıdığım, örnek vermeyeyim de kadınlar gibisin ya. Eline bez almamış. Ben burada jant lastik siliyorum. Adam kadını aldatıyor. Benim ne suçum var abi? Ben burada jant lastik siliyorum.
Ne?
Bütün erkekler şerefsiz. Bütün erkekler aldatıyor.
Tabii canım ben de evde oturuyorum mesela. Benim de suçum yok.
10 yıldır kız eli değmemiş elime. Yalnızlığımla yaşıyorum. Benim ne suçum var?
Evet. Yani seni alacak kişi yaşadı.
Benim
0 kilometre diyebiliriz yani.
öyle
Tabii tabii kesinlikle.
10 yıldır sabunlu bezden başka bir şey elime değmedi. Ben ne yapayım?
Ya işte diyorum ya. Yani seni alacak olan yaşadı yani.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Abi evlenmiyor ki sen ya.
Ben evlenmek istiyorum.
Abi evlen de böyle benimkine evlen.
<laughs> Vurma. Ya benim de yağmur yağdı. Bak Ege geldi, yağmur yağdı.
Nerede o Ege? Ne yapıyor şimdi?
Aşağıya okuyor musun Selo?
Hain yazıyorlar bana.
Ya ben söyletmiyorum ha.
Niye?
Selo bugün seni hiç sevmiyorum.
Kanka ben seni çok seviyorum. Sen beni sevmesen de.
Vallahi ben seni sevmiyorum.
Ben seni çok seviyorum. Kanka burada fırtına var. Fırtına niye kapalı bugün?
Selo.
Buyurun benim.
Ben seni bugün hiç sevmiyorum.
Selo BMC al pembe yazmışlar bir tane.
Almıyorsun bir PMC.
Kanka sen yağmur doğasına mı çok mu çıkıyorsun?
Ya bu hain ya. Adamlık ettik.
He?
Takografını bekledik.
Heh, geldi ana. Benim de işim rast gitmez. Niye göster?
Yayın kapanır şimdi abi.
İşte Ege, oğlum sen niye bir tane...
Selo.
He.
Araba nasıl Selo?
Arabanın kralı yıkanıyor ya.
<laughs> Çiçek çiçek.
Arabanın kralı Magnum'muş. Bizim haberimiz yokmuş.
Arkadaşlar Selo beni aradı. 12. kattayım. Dedi ki bir araba aldım. Çiçek çiçek. Bir aldı. Bir indim aşağı yürüyen teneke. Cenaze mübarek.
Yok ya, araba öyle deme ya. Arabanın kralıymış ya.
Selo yukarıya iki tane folyo çekmişler. Onu çiçek zannettin.
Kanka ama ışık çok güzel. Bir tane sarı yanıyor, bir tane beyaz yanıyor.
Seni bugün hiç sevmiyorum. Sor niye?
Niye?
Bak aşağıya kardeşlerim şimdi yazacak. Hain Selo.
Selo gene bir haşat topluyor yazmış. <laughs> Emre Özkan. Kanka Ege oradaymış mı? Oğlum daha bugün işi rast gitmez.
Ay. Abi gitmedi, yağmur yağdı.
Vallahi bak bu kadar kudretsiz bir adam yok.
Hava durumuna baktım. Tırı yıkadım. 7 kat cilla attım. 8. kuruyor. Onu bekliyorum.
Sen dün akşamdan beri arabayı yıkıyorsun, bir şey yok değil mi? Geldi hemen aksilikler üstüne.